Dolarsız, eurosuz yirmi dört ay bizim paramızla taksitli Didim Akbük'te daire tanıtıyoruz. Satıyoruz arkadaşlar. yirmi dört ay taksitle bütçenize göre dairelerden bahsedeceğiz. Çevreyi, plajı, yakın olduğumuz denizi bir görelim. Sonra anlatıma devam edelim. Hadi bakalım.
Evet, projemiz bu denize yakın arkadaşlar. Bu projeden yer alacak olsanız bu denizlere çok gidip geleceksiniz. Dedik bir artı birler üç milyon T L, iki artı birler dört milyon iki yüz bin T L, üç artı bir bahçe dübleksleri dört milyon altı yüz bin T L. Yarısı peşin, yarısı yirmi dört ay T L. Yani bizim paramızla sabit bir ödeme planı var arkadaşlar. İnşaatın gro betonları atıldı, yollar yapıldı, proje bitmiş, ödül almış bir projedir. Gaybı da Allah bilir. İçinizde kuşku varsa biter mi bitmez mi bu işe girmeyin arkadaşlar. Bölgede yapılan bütün daireler öncesinden de kaç yıl öncesinde de hepsi projeden satıldı. Yani herkesin yürüdüğü yolda yürüyeceğiz. Hadi bakalım.
Söze buradan başladık, çevreyi gösterdik, denizi, bayramın üçüncü günü atmosferi gösterdik. bir artı bir daireler arkadaşlar üç milyon T L. bir artı bir daireler üç milyon T L. Yarısı peşin, yarısı yirmi dört ay taksitle. üç milyon bir artı bir dedik. iki artı birler dört milyon iki yüz bin T L. Yarısı peşin, yarısı yirmi dört ay taksitle bizim paramızla. üç artı bir bahçe dübleksleri yarısı peşin, yarısı yirmi dört ay taksitle dört milyon altı yüz bin T L. Yani burada rakamlar üç milyon, dört milyon iki yüz, bir de dört milyon altı yüz bin T L dedik arkadaşlar. Ödül almış bir projedir. Söz konusu projemiz yirmi dört ayda bitecek. Temelleri atıldı. Ee, site yedi dönüm arazi üzerine kurulu. dört blok oluşuyor. A, B, C, D bloklarından oluşuyor arkadaşlar. Dolayısıyla her bloğun kendine ait özel havuzu var. Yani sitede dört tane havuz var. Bütün daireler deniz manzaralıdır. Bütün daireler deniz manzaralıdır. Aidatları olacak. Ödül almış bir projedir. Denize kuş uçuşu sanırsam bir buçuk kilometre yakınlıktadır. Gülü seven dikenine katlanır arkadaşlar. Hesap kitap sizindir. Bizim tarihimizde tarih tekerrürden ibarettir. Biri şah eserler yaratırım der, biri dünyaya, dünyada böyle çok güzel şeyler yaparım der. Takdir sizindir. Ortada at yok, meydan yok. Yani ne demek istiyorum? Burada yapılan bütün evler hepsi projeden satıldı. Yani burada anahtarı üstünde bir ev yok idi arkadaşlar. İşte ne evleri var? Atakent var, ileride Yakamoz evleri var, Ceylan evleri var. Bu evler hepsi projede. Daha ismini Skyland var üst tarafta. Bunlar hepsi projeden satıldı. Peki bizim projemiz nedir? Sol taraftaki Skyland O beyaz blokların tam üstü temel atıldı. Orada bayrağımızı da asmışız. Bayrak buradan gözükmüyor. Eski video var. Yani ben araziye çıkmıştım, tanıtmıştım. Bu bir hatırlatma maksatlı bir videodur arkadaşlar. Numaram var. Geleceğim bu tarafa doğru bir atmosferi görelim. Yani burada ne kadar ev yapıldı ise hepsi e, projeden satıldı. Daha geçmişte. Yani burada ilk eylem olduğu zaman, inşaatlar yapıldığı zaman elli liraya daireler vardı satılık arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şunu demek istiyorum. Bazen e, ben yaparım, ederim, benden iyisi yok. Milli maçlarda en güvendiğimiz futbolcuya penaltı at diyoruz. Adam gidiyor penaltıyı kaçırıyor. Gaybı Allah bilir. Öyle ben çiftlik bank kurarım, ben insanlar ihya ederim. Böyle bir dünya yok. Güvenirseniz gelin yerinde görün arkadaşlar. Bu YouTube'a mı çekiyorsun Can? Heh, bir şey daha söyleyeceğim. O projeleri buna ekleriz. Eksik anlaşılmayan bir şey varsa cidden alıcıysanız biz de yoruluyoruz güneşte. Bilgi amaçlı zaten bilgileri vermişiz. Ama bazen <clears throat> böyle hani alıcı değil iseniz, kafanızda kuşku yoksa kurdu görüp kurvella okumayalım arkadaşlar. Ama alıcıysanız ışık hızıyla size bilgileri veririm. Dediğim gibi ortada bir güvence yok. Güven nedir? Buralar kim almış? İşte bir sözleşme, bir protokol yapılır. Zaten adam yamuk ise dünyanın bütün sözleşmeleri de yaparsak sıkıntıdır. Durum bu. Güveniyorsanız gelin alın. üç milyona bir artı bir, dört milyon iki yüze iki artı bir, dört milyon altı yüze de üç artı birler var. Bütün daireler deniz manzaralıdır. Dairelerin şekli şemalini de ekleyeceğim. Daire metrekareleri öyle büyük aşiret evleri değildir. Tatlı, mütevazı yazlık evlerdir. Burada yaz kışta oturabilirsiniz. Kanaatimce kendinize alın arkadaşlar. Araziye çıkmadık. Daha önceki videolarda çıkmıştık. Biraz telaşımız da var. Hatırlatma maksatlı. Bilginiz olsun. Bence ben de buradan aldım. Bence buradan kendinize yer edinin. Bakın yani Cumhuriyet'ten sonra iniltiler, çıkıntılar olmuş da olmuş yani inişler, çıkışlar olmuş da olmuş. Kim gayrimenkul aldıysa işte her gelen gün bir önceki günü arattırıyor. Güvenlik abimiz de burada gelirseniz onu da tanımış olursunuz. Sağ olun. Bize de o da yardımcı oluyor. Projeleri de videonun sonuna ekliyorum. üç milyon bir artı bir, dört milyon iki yüz bin T L iki artı bir, dört milyon altı yüz bin T L'de üç artı bir bahçe dübleksleri var arkadaşlar. İletişim bilgileri var. Yani ben yirmi milyon, otuz milyon, kırk milyon evler de paylaşıyorum. İnsan hani Allah dert de vermiş, derman vermiş dercesine yani herkese göre bir, bir ev var. Yani şimdi bazen ben bakıyorum adamın geçmişinde hiç yorulmamış, hiçbir şey yapmamış. Gelip diyor ki otuz milyonluk villa niye alamıyorum? Ey devlet diyor, kafa tutuyor, herkese sayıyor. E burada da üç milyonluk ev var. Yani, yani kuş su içer, havaya bir bakar, şükreder. O vesileyle bunlar fırsattır. Burada dediğim gibi yapılan bütün siteler kaç yıl, on on iki yıldan beri burada hep projeden yapılıyor.
Alanlar da mutlu, memnun. Birçok kişi de bu projelerde alınca ihya oldu. Takdir sizin. Herkes ekonomist olmaya çalışıyor. Herkes bir şeyler yapıyor. O yüzden işi bilen bir adam bir yeri kaşınırsa nasıl ki kendi iyi kaşır, işi bilen de kendi kaşıdığı yeri iyi kaşır. E, proje, e, sen de kaşıdın değil mi? Sen kaşıma fazla. Sen yakışıklı, karizmatik bir abisin. Durum bu. Alın kendinize. Numaram var. E, projeleri ekleyecek miyiz bu YouTube'a mı Can? Tamam, projelere de bakın arkadaşlar. Eksik bir şey varsa baş göz üstüne, saygılarımla iyi günler.